İzleriz.
Evet, ses ve görüntü kablomuz kısa olduğu için beş metre uzun kablo aldık bu şekilde. Tabi renklerimiz farklı. Uçlarımızı ölçeceğiz. Oyun konsolumuzun içinden çıkan kablomuzu ölçtüğümüzde şu şekilde oluyor. Şimdi alt kısımda kök kısmını şey yaptık. Ölçü aletimizi buzzer moduna aldık. Şuradan başlıyoruz ölçmeye. En alt kısımdan kırmızıyı ölçüyoruz. Yok. Burayı ölçtük. Yok. Şase kısmını ölçüyoruz. Şase burada. En alt kısım şase. Orta kısma geliyoruz. Orta kısım sarı. Sarı neymiş? Bakıyoruz. Video. Audio, ses de kırmızı. En uç kısma geliyoruz. Kırmızının artısına geliyoruz ve ölçtük. Yeni aldığımız kablo tam tersi. Şöyle yapıyoruz. Bunu taktığımızda hata verdi. Ekran karıncalandı. O yüzden şu kök kısmına geliyoruz. Ötmedi. Buraya geldik. Öttü. Şu bunu bu kısma geliyoruz. Böyle beyaza. Şimdi beyazı burada video yapacağız. Kırmızıyı ses yapacağız ve deneyeceğiz. Ve görüntü ve ses alacağız mı? Onun şeyini yapacağız. Kontrolünü gerçekleştireceğiz. Tabi ucumuz üç buçuk milimetre. Bu ince uç. O nedenle çevirici kullanacağız. Ne oluyor? bir buçuk mu oluyor? Sanırım. Deneyeceğiz. Ve televizyonumuza gidelim. Evet. Şimdi kırmızı kısmı beyazı takacağım. Beyazı taktım. Kırmızıyı da Sarıya da kırmızıyı taktım.
Video durdu da tekrardan başlat.
Evet, televizyonumuzu açtık. Şimdi deneyeceğiz. İnşallah olmuştur. Şimdi diğer kutunun içinden çıkan kablo, almış olduğumuz yeni kabloda uçlar uyuşmadı. Ona geldik. Taktık komple aparatımızla beraber ve açtık. Evet. Şimdi ekran görüntümüz oraya gittiği için burada ekranı kesti. Ve ondan sonra sesi de oraya vermiş olduk. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bir oyun açalım. Start dedim. Start dedim. Mario. Ve ses problemimizi de çözmüş olduk. Buradan B'den uzun zıplıyor. A'dan kısa zıplıyor. Böyle kırdık şeyi.
İkinci kolumuzu takıyoruz. Bu kadarcık mı giriyor? Herhalde öyle. Açtım. Şimdi İngilizce şey İngilizce demişim. Çince ve İngilizcesi var. Start dedim. Start dedim. Mario. İkili. Acaba burada mı kumandaya geçti? Nereye gidiyorum lan? Heh, şeyden. Select'ten geçiyormuş. Geçti. Ve start dedim. Evet, yanıyorum bilerek şimdi. Diğer kola geçecek mi diye. Diğer kola geçti, evet. Şimdi Seyit al. Sen oyna. Ben çekime devam edeyim. Üsttekini alsaydın ya.
Kaçtı.
Orada mantar var. Ha, yokmuş.
Her birinde değişiyor galiba.